10 puan. 20 puan. 100 puan.
İyi de bu girmedi ki.
Çok konuşan çocuktan sektirmeli 1000 puan.
Duyduk duymadık demeyin.
Dünyanın en zor problemini çözene büyük ödül var.
Portaldan ışınlamalı 10.000 puan.
Şuna bak. Havada portal açabiliyorlar ama tek yaptıkları problem çıkarmak. Hiçbir şey anlamadım bu problemden.
Çünkü ters tutuyorsun baba. Ha? Bir dakika, böyle daha ters oldu.
Bir de şöyle kenardan bakalım.
Gerçekten de çözmesi zor problemmiş.
Ah! Necati boş boş oyun oynayacağına az kafanı kullan da şu problemi çöz.
Bu çok kolay. Şu çizgiyi şuraya çeksek, nenem de pazardan 3 elma alsa, öğretmenim, öğretmenim bitti.
Ha?
Artık parka gidebilir miyim?
Parktasın zaten Necati.
Oley! O zaman portaldan ışınlanmalı 100.000 puan. Hop, biraz ittirsenize.
Dikkat dikkat! Çözülemeyen problemi bir kişi çözdü. Hazır mısınız? Açıklıyorum.
Benim cevabımı seçecekler.
Kesin ben çözdüm. Ödülü ben kazanacağım.
Sonucum doğru benim.
Kesin ödülü ben kazanacağım.
Büyük ödül benim.
Benim cevabımı seçecekler.
Kesin ben çözdüm.
Ve kazanan Fil Necati.
He? Necati mi? Zeka sorusunu çözen. <laughs> Kesin çözmüştür.
Ben de şaşkınım ama doğru. Cevabını defalarca kontrol ettim. Necati problemi gerçekten çözmüş.
Zekamı kıskanmayın Remzi. Evet Mirket, büyük ödülümü alabilirim.
Necati buradayım.
Ne? Doğru. <laughs> Seni deniyordum ben. <laughs>
Necati, büyük ödül şu. Bir günlüğüne atom merkezinin başkanı olacaksın. Böyle olsun istemezdim ama kural kuraldır.
Oo, hangi atomdan sorumlu olacağım? <laughs>
Ne yazık ki hepsinden.
Peki çarpışan atomlara da binebilir miyim? Ya da önce atom şekeri yiyeceğim. <laughs>
Böyle saçmalık olmaz. Gel oğlum kamera kayıtlarını inceleyelim. Kesin Necati abinin cevabı başkasıyla karıştı.
Ben kuşları izliyordum. Bir şey görmedim. <laughs> Şaka şaka. Dönebilen kamerayım ben bakır.
Evet Necati, artık dünyadaki fizik yasalarından sen sorumlusun. Lütfen ayarları çok fazla kurcalama.
Tamam tamam. Hiçbir şeye basmadan duracağım burada. Hadi gidin siz.
Hadi hadi, ne yapacağın çoktan belli Necati. Gerçekten bu sefer ben de merak ediyorum. Durdurmayacağım seni Necoli. Teşekkürler dostlarım. Hıa! Hı, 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 Hoberey! Hı, hı, ha? Şu çizgiyi şuraya çeksek, nenem de pazardan 3 elma alsa, öğretmenim, öğretmenim bitti.
Tamam, şimdi şuraya yaklaştır.
Aa, Tanju, senin burada ne işin var?
Anahtarımı unuttum. Burada saklanıyorum.
İyi de senin evin yok ki, ne anahtarı?
Beremin anahtarı. Bakın beremin kendi kilidi var.
Niye? Saçlarını mı bozacaklar?
Sus lütfen, yalvarırım.
Baba oraya değil, kamera değiştirip Necati abinin kağıdına yaklaştır.
Ha tamam. Görelim bakalım cevap neymiş.
Ha? İyi de Necati abim kendi resmini çizmiş.
Saçımı kimse bozamaz.
Ha!
Şakir oğlum, benim gözlerim mi bozuldu yoksa gördüklerim doğru muydu?
Ha? Baba gözlerin değil ama ayakların bozulmuş olabilir mi? Uçuyorsun sen.
Ha? Şakir, oğlum niye eriyorsun? Annen görürse kızar bak.
Baba çabuk bir kabın içine topla beni. Dağılıyorum.
Ah, düzeldim gibi. Bir dışarı çıkıp bakalım neler oluyor.
Evet, ben de normale döndüm sanırım.
Her şey bozuldu.
Her şey bozuldu.
Ha? Aynı adam iki kere geçti.
Yok yok, biz ikiziz.
Ama şu garip işte.
Aa, olmuş bu olmuş. Alo Mirket, kamera kayıtlarını inceledik. Ne bulduğumuza inanamayacaksın.
Ha? Ne buldunuz?
Uzaylı!
Uzaylı mı buldunuz?
Antenlerim var diye uzaylı yaptınız hemen. Uzaylı değilim ben. Uçan salyangozum.
Mirket, iyi dinle beni. Necati kağıda kendi resmini çizmiş. Cevabı başkası yazmış olmalı.
İyi de cevap doğru zaten. Defalarca kontrol ettim. Çözülemeyen problemin cevabı Necati'nin resmiymiş.
İyi de biz niye böyleyiz o zaman? Neler oluyor?
Çünkü Necati kendini yanlışlıkla kontrol odasına kilitledi. Kapıyı açsa her şeyi düzelteceğiz. Ama dünyanın en zor problemini çözen adam kapıyı açamıyor.
Kilidi saat yönüne çevireceksin Necati abi.
Senin saatin mi, benim saatim mi?
Ne fark eder?
Çünkü benim saatimin yelkovanı istifa etti.
Sen iki yöne de çevir en iyisi.
Of! Çok fazla tuş var. Hangisi kapı bunların?
Necati abi odaya girdiğin yer kapı.
Bunu önceden söyleseydiniz ya.
Necati abi her ne yapıyorsan dur. Ayı bozuyorsun.
Hangi ayı?
Bence böyle daha iyi oldu.
Remzi beni iyi dinleyin. Ağrı Dağı'nın tepesinde bir buton var. Eğer o butona basabilirseniz fizik kuralları fabrika ayarına dönecek ve her şey sıfırlanacak.
Peki ya basamazsak?
O zaman olacakları hayal bile etmek istemiyorum.
Dünya aslında bir fil yumurtasıymış. <laughs> Filler de yumurtlar bence.
Bu sırada biz de Necati abime kapıyı açtırmaya çalışalım. Fizik kuralları işlemeden dağa tırmanmak mı, kapı açmak mı? Hangisi daha zor olacak bilmiyorum.
Ayıp ediyorsunuz ama daha önce çok kapı görmüşlüğüm var. Buldum. Yok, bu da tren düdüğüymüş.
Oo! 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 Ah, ah, başım döndü.
Pekala. Fizik kuralları işlemiyorken dağa tırmanmak biraz zor olacak sanırım.
Bunu başarabiliriz baba. Hadi çok kolay. Önce sağ adım, sonra sol adım.
Oğlum sana yürümeyi ben öğrettim. Gerekirse bir daha öğretirim. Aa, ayaklarım tepeme çıkmış. O zaman tepem nereye inmiş olabilir?
Necati abi bak şimdi. Öne doğru 3 adım at.
Evet.
Şimdi topa vurduğun ayağına doğru dön.
Bir dakika. Önce top bulmam lazım. İşte. Bir, iki, top ki. <laughs> Ben iki ayağımda da sektiriyorum. Dur biraz da kafamla sektireyim. <laughs>
Ha? Kar yağacağına top yağıyor. Kar topu savaşı.
<laughs> Ama bu haksızlık, benim ellerim yok ki.
Hadi oğlum, az kaldı zirveye.
Şimdi görürsünüz siz. Gelin buraya.
Eyvah! Kaç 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 kaç!
Necati abi açar mısın şu kapıyı? Kızıyorum ama artık.
Ama canım, sanki ben tatil yapıyorum burada.
Vazgeçtim. Hiçbir düğmeye basma yeter. Babamlar zirveye ulaşmak üzereymiş.
Tamam Necati. İşte senin yapabileceğin bir görev. Hiçbir şey yapmamak. Gözlerini kapat, odaklan ve hiçbir şey yapma. Ha, yine beceremedim.
<laughs> Aa, kar canavarı!
Ha? <laughs> O kadar yavaşlar ki 3 gün beklesek gelemezler. Buradayız. Nanik.
Daha fazla basmalıyım. Daha fazla.
Bu böyle olmayacak. Canavarlar varken tepeye ulaşmamız imkansız.
Bir dakika. Madem fizik kuralları Necati abinin kontrolünde, biz de dağın fiziğini bozup küçültelim. Böylece zirveye kolaylıkla erişiriz.
Ah, oldu. Necati abine bunu yaptırmak deveye hendek atlatmaktan zor.
Necati abi yeni haberler var. Orada bir yerde bir aktivasyon kolu var.
Oo, adisyon kolu, bayılırım.
Altındaki butona basman gerekiyor. Hiç sanmıyorum yapabileceğini ama...
Sesinde bir alay seziyorum. Ama halay da olabilir. Tam anlayamadım. Bir harf için gönlünü kırmayayım. Hop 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 hop. Aklıma muhteşem bir fikir geldi. Neyse ki acil durum halkamı yanıma almışım. Bu değil, bu hiç değil, işte bu.
Baba, yolun sonuna geldik.
Bari motorları bağırtmayın. O da geliyor bizi.
Umarım Necati abim başarabilir.
Bunu atarsam Necati'ye 10 puanmış. Yok yok, 20 puanmış. Hadi Necati, seni mi kıracağım? 10.100 milyon puan. Hıa!
Ha? İşte bu! Fiziğim şekil, önümden çekil. Ha!
Dünyanın en zor problemini çözene büyük ödül var.
Hıa! Portaldan ışınlamalı 10.000 puan. Hıa! Ne yapıyorum ben? Boş boş oyun oynayacağım ama kendimi bilime adamalıyım. Ver şu problemi, çözeceğim.
Ha? Hayır, buna izin veremem. Hayır! Ha!
Aha!
<laughs> Sen bence halka atmaya devam et Necati abi.
Genelde ben birilerinin üstüne düşerdim. <laughs>